Ligde güçlü bir grafik çiziyoruz. Amacımız şampiyonluk. Ligin en az gol yiyen iki takımından biriyiz. Sağlam bir takımız. Taraftar sonuna kadar takımın arkasında. Bu takıma güveniyoruz. Elazığspor'umuz beşinci sırada yer alıyor. Eynesil ise on altı puanla on birinci sırada yer alıyor. doksan dokuz numaralı formasıyla Berat başlatacak ve işte başlama düdüğü Özer Özden'den geldi. Elazığspor'umuza başarılar diliyoruz. Daha önce de söylemiştim, biz güçlü bir takımız. Evet, Murat Torun. Murat düzeltti, vurdu. Murat dışarıya istediğini yapamadı. Faul beklediğimiz bir pozisyon geride kaldı. Evet, güzel bir müdahale Mikail'den Beykan'a. Beykan gidiyor. Beykan'la gidiyoruz. Ondan Mehmet'e. Mehmet Albay uzaklardan tehlikeli bir vuruş ve topu kaptırdı Eynesilli oyuncular Yağızcan'da. Yağızcan, Murat Torun. Güzel bir pas. Çağrı karşı karşıya. Önünü kapattılar Çağrı'nın. Hala ceza sahasında Murat'ı düşündü. Kale önünde Murat Torun vuramıyor. Kale önünde ve top kornere gidiyor. Zamanında takip etti ve müdahalesini yaptı. Mikail'le çıkıyoruz. Mikail, Beykan boşta. Ters kanadı düşündü. Cengiz Han. Cengiz Han ceza sahasına girdi. Güzel de vurdu ve gol! Gol geliyor. Offside. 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 Cengiz Han vurdu. Top kaleci Yunus Emre'den döndü. Tamamlayan oyuncu Çağrı Yağız Yasak. İki oyuncu Cengiz Han ve Çağrı.
iki bin üç doğumlu. Kontenjan bu. iki bin tabii. Kontenjanın öyle.
Top bizim hakimiyetimizde.
Bak bu sene bizim beyimiz kontenjandı ya.
Mehmet Eksik ve ilk yarıyı bitiren düdüğü Özer Özden öttürüyor. İlk yarı sıfır sıfır eşitlikle bitiyor. İkinci yarıyı başlatan düdüğü öttürüyor. Mesut. Ondan Yağızcan'a doğru.
Numara Burhan Arman.
Yağızcan. Mesut Saray. Kanada doğru Cengiz Han. Cengiz Han'la geliyoruz. Cengiz ortaladı. Top hala bizde, ceza sahasındayız. Atağımız devam ediyor. Tekrar ortaladık Beykan'a doğru. Çağrı. Beykan karşı karşıya. Karşı karşıya kaldı ve top dışarıda. Mehmet. Mehmet ortaladı. Karşıladılar, top tekrar bizde. Fatih. Cengiz kale. Tehlikeli bir atak. Mesut Saray araya girdi. Dikkatli olmamız gerekiyor orada. Evet, Mehmet Eksik karşıladı. Yağızcan'la bir atak tazeleyeceğiz. Ondan Mesut'a Burhan'ın bindirmesi var. Mesut Beykan yanında. Beykan içeri baktı. Cengiz Han da içeri girdi. Çağrı da içeride.
Beykan kaybetmiyor. Mesut'a doğru. Mesut ve gol! Mesut Saray burayı saraya çeviriyor. Dakika elli biri gösterirken gol! Mesut Saray sol ayağının içiyle köşeye ustaca bırakıyor. Dakikalar elli biri gösterirken gol Mesut Saray'dan geliyor. Mesut Saray'ın golü dakikalar elli biri gösterirken oyuna girdi. Ben buradayım dedi ve golünü kaydediyor. Şu anda stadı saraya çevirdi. Mesut Saray'ın golü. Cengiz Han içeriye baktı, ortaladı. Diğer kanada doğru, Beykan'a doğru. Beykan'dan şık bir kontrol. Beykan içeri baktı, ortaladı. Çağrı'yı aşan bir top. Eynesilli oyuncular şu anda topu kontrol etti ama baskımız devam ediyor. Uzaklardan Yunus Emre. Atak fırsatları dahi vermiyoruz. Öyle çok da ciddi bir atakları yok henüz. Dakika elli altıyı gösterirken. Mehmet, Mehmet de bugün iyi oynadı araya. Şık bir pas. Çağrı karşı karşıya ve gol! yedi numaralı formasıyla Çağrı Yağız Yasak. Ona gol atmak yasak değil. Yasak golü buluyor. Dakikalar elli yediyi gösterirken ikinci golümüz Çağrı Yağız Yasak. Karşı karşıya kaldı. Mehmet Eksik pasını gönderdi. Çağrı Yağız Yasak karşı karşıya kaldı. Kaleci Yunus Emre Genci mağlup etti. Dakikalar elli yediyi gösteriyor. Elazığspor iki sıfır önde. Gol! yedi numaralı formasıyla Çağrı Yağız Yasak. Beykan. Beykan sağ kanada doğru Cengiz Han'a şık bir pas. Cengiz Han özellikle sol ayağını çok iyi kullanabilen bir oyuncu ortaladı. Mesut Saray son anda. Son anda dakikalar altmış ikiyi gösterirken Mesut. Evet, iyi bir müdahale. Beykan'la araya girdik. Araya düşündü Çağrı'ya doğru. Çağrı karşı karşıya. Dışarı gönderiyor. Fatih'ten Cengiz Han'a doğru. Cengiz Han. Buradan ayağını iyi kullanan bir oyuncu. Beykan'a bıraktı. Ceza sahasında Beykan. İyi de vurdu son anda. Yunus Emre. Beykan düzeltti. Baktı, vurdu. Yunus Emre çıkardı. İyi kurtarışlar. İyi vurdu. Cengiz Han az farkla dışarı gidiyor. kırk bir numaralı formasıyla Cengiz Han'a doğru gönderiyoruz. Cengiz Han güzel bir kontrol. Metin göndermişti Cengiz Han'dan. Sol kanada doğru Burhan Arman'a doğru güzel bir pas. Burhan'la tehlikeli gelebiliriz. Mesut karşı karşıya. Mesut karşı karşıya kaldı. Dakikalar seksen sekizi gösterirken Ve ikinci yarıyı bitiren düdük. Hakem Özer Özden. Maç bitti. Kazanan taraf Elazığspor. Elazığspor istediğini alarak ayrılıyor. elli birinci dakikada Mesut Saray'la kaydettik ilk golümüzü. İkinci, de, ikinci golümüzü Çağrı'yla kaydettik. Karşı karşıya kaldı Çağrı ve iki sıfır galibiyetle ayrılıyoruz. İkinci yarıya umut